Komisyonu çalışmaları çerçevesinde temel hak ve hürriyetleri sadece tanımakla kalmayıp onun nasıl kısıtlanacağının yolunu, yöntemini gösteren bir anayasa değil, temel hak ve hürriyetleri teminat altına alıp bunun nasıl sınırlanı, sınırlanmayacağının, bunun nasıl kullanılmaz hale getirilemeyeceğinin, bunun nasıl devlet tarafından etkisiz kılınamayacağının yolunu, yöntemini gösteren bir anayasayı yasamada, yürütmede, yargıda evrensel değerleri hakim kılan bir anayasayı bütün partilerin uzlaşmasıyla inşallah yeni dönemde parlamento hayata geçirecektir. Buna biz inanıyoruz ve bu noktada tereddütsüz katkı vermeye hazırız. Çalışanlarla ilgili, çalışma hayatıyla alakalı, sözleşme hakkıyla alakalı, grev ve lokavt hakkıyla alakalı önemli adımların da bu süreçte atılacağına inanıyoruz. Bakın on iki Eylül iki bin onda halk oylamasıyla kabul edilen anayasa değişikliklerinde önemli adımları çalışanlarımız için attık. Memurlar ve diğer kamu görevlileri lehine toplu sözleşme imkanı ilk defa anayasaya kondu. Toplu sözleşme hükümlerinden emekli olanların da yararlanması lehine düzenleme yapıldı. Emeklilerin de toplu sözleşme hükümlerinden yararlanmasının yolu açıldı. Aynı zamanda ve aynı, aynı iş kolunda birden fazla sendikaya üye olunmaz kuralı kaldırılarak aynı iş kolunda birden fazla sendikaya üye olma hakkı getirildi. Sendikal hakkın önünde kurulan bir sınır ortadan kaldırıldı. Yine aynı iş yerinde, aynı dönem için birden fazla toplu iş sözleşmesi yapılamaz ve uygulanamaz hükmü yürürlükten kaldırıldı. Birden fazla toplu iş sözleşmesi yapılmanın yolu açıldı. Bunlar yuhlanacak değil, objektif kalplerde alkışlanacak.